Okudum yazılarını.
Kars Kağızman Belediye Başkan aday adayı olarak başvuru yaptığım süreçte halkımıza bir şeyi taahhüt etmiştim. Ben eğer Kağızman'ın en önemli sorunu olan içme suyu ve sulama suyu sorununu ilk 6 ay içerisinde çözemezsem bu görevi bırakacağımı söylemiştim. Şimdi bugün Kağızman Noterliği'nde bu beyanımı noter tasdiki ile beyan etmiş oldum. Halkımıza bu taahhüdümü duyuruyorum. Çünkü 4 kuşak boyu dedesi, oğlu, torunu, kendisi bu taahhütle aldatılmış olan bir halkın bu konuda kendisine söz veren siyasetçilere güvenmemesi çok doğal bir şey. Bu yüzden noter beyanıyla bunu ilan ediyorum ve halkımıza söz veriyorum. Ben bu taahhüdümü yerine getiremezsem 1 Ekim günü bu meydanda halkın huzurunda o görevden istifa edeceğim.